Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bugün güzel bir salata yapacağım. Salatamızın malzemelerini böyle hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi. İki tane avokadom var. Taze nanemiz var. Salata, limon, kırmızı biber ve zeytinyağımız. Şimdi bunlarla güzel bir salata yapacağız. Öncelikle limon suyumuzu güzel sıkalım. Avokado biliyorsunuz çabuk kararıyor. Ondan dolayı önce limon suyunu koyacağım. Sonra avokadoyu güzel küp küp doğrayarak limon suyuna ilave edeceğim. Şimdi avokadolarımızı soyalım. Bir kaşık yardımıyla içini şöyle çıkararak güzel bunu şöyle küp küp doğrayarak limon suyumuza ilave edeceğiz. Güzel karıştıralım ki kararmasın. Çünkü gerçekten çabuk kararan bir sebze avokado. Öncelikle ondan dolayı limon suyunu koydum. Güzel şöyle bütün avokadolarımı doğrayıp şu limon suyuna ilave edeceğim. Avokadolarımızı doğradık. Şöyle hepsini güzel limon suda karıştıralım ki kararmasın. Salatalarımızı da doğrayıp ilave ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir salata. Aynı zamanda çok da sağlıklı.
Biberleri de şu şekil doğrayarak ilave ediyoruz. Evet, biberlerimizi de ilave edelim. Son olarak beyaz peynir ekleyeceğiz. Bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Beyaz peyniri de küp küp doğradık. Bunu da ilave ediyoruz. Güzel karıştıralım. Gördüğünüz gibi harika bir salata oldu. Bunu öğün olarak da kullanabilirsiniz. Yanına bir ızgara veya yumurta haşlarsanız bir akşam yemeği olarak da tüketebilirsiniz. Sadece salata değil, gerçekten içeriği zengin ve sağlıklı, görseli bir o kadar güzel. Şimdi bu aşamadan sonra zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Güzel tekrar karıştıralım. Malzeme listesini videomun açıklama bölümüne yazacağım. Orada da bakabilirsiniz. Son olarak taze nanemizi ilave ediyoruz. Salatamız hazır.